Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni DV futbol parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Ağustos tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan kanalımıza abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman lafımızı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 6. yıl özel kampanya hakkında bilgiler vermek istiyorum. Ve arkadaşlar Konami'nin bizlere bedava bir şekilde verebileceği iki tane Ronaldo var. Ama birisi Brezilyalı Ronaldo, birisi Portekizli Ronaldo. Yani bu da ne demek olur arkadaşlar? Birisi arkadaşlar Ronaldo Nazario, birisi arkadaşlar Cristiano Ronaldo. Bu ikisini de arkadaşlar bedava verilebilir. Aynı zamanda Brezilyalı Ronaldo yani Ronaldo Nazario dediğimiz oyuncu da arkadaşlar oyun eFootball 2024 mobilin sayesinde de demek ki buradan da bunu anlamış oluyoruz arkadaşlar. Oyuna geliyor. Bu da gayet güzel bir şey ve bunu gördüğümde de ben de çok heyecanlanmıştım ve hemen bunu sizi bilgilendirme videosu yapmak istedim. Şimdi arka planımızdaki arkadaşlar oyuncularımız vesaire hepsini görüyorsunuz. Şimdi bol görselli, bol bilgilendirmeli bir kampanyayla, bir duyuruyla karşınızdayım. Lütfen videomuzu da atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Bu arada arkadaşlar dün de efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. Barcelona kampanyasıyla alakalı bedava bir şekilde kazanabileceğimiz Lionel Messi hakkında detaylı bir bilgilendirme videosu geldi. O videomuzda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Bir de arkadaşlar dün bedava bir şekilde kazanabileceğimiz Beckham hakkında detaylı bir bilgilendirme videosu geldi. eFootball mağazasına yeni eklenecek isimler geldi. O videomuzda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. eFootball 2024 mobilde arkadaşlar hangi cihazlar, yani hangi telefonlar oyunu kaldıracak, hangi telefonlar sıkıntılar yaşayacak, hangi cihazlar açacak, hangi cihazlar açmayacak. Yani eFootball 2024 mobilin gereksinim sistemleri açıklandı diyebiliriz arkadaşlar aşağı yukarı. Ana lig arkadaşlar hangi telefonlar hangi cihazlar kaldıracak hepsininle alakalı arkadaşlar bugün içerisinde detaylı bir bilgilendirme videosu gelecek ama saat akşam 8 civarında falan gelir. İnşallah daha erken atabilirsem atacağım arkadaşlar. Veyahut da güzel bir canlı yayın da gelebilir arkadaşlar. Sizce canlı yayın mı yapalım yoksa videomu çekelim? Yorumlar kısmında belirtin. Sizlerin isteğinize göre arkadaşlar durumumuzu ilerletmeye çalışacağız. İnşallah arkadaşlar hayırlısı olur. Şimdi 6. yıl özel kampanyasıyla beraber arkadaşlar Konami'nin bizlere vermiş olduğu hediyeleri gösterdik.
Bu arada arkadaşlar, daha doğrusu ben 7. yıl özel demek istiyordum. Yanlış anlaşılmak istemiyorum. Çünkü 6. yıl, 7. yıl vesaire böyle ilerliyor arkadaşlar kampanyalarımız. Yani neyse arkadaşlar, konumuza dönelim. Kampanyamız olsun da 6. yıl mı oluyor, 7. yıl mı oluyor ne fark eder değil mi? Kampanyamız gelsin. Şimdi arkadaşlar kampanyayla beraber yeni gelecek isimlerin hepsini detaylı bir şekilde paylaşacağız. Ama öncelikle eFootball 2024 mobil hakkında bilgiler vermek istiyorum. Çünkü yorumlar kısmında birçok kardeşimiz belirtiyor haliyle. Cihazım kaldıracak mı, hangi cihazlara uyumlu, hangi cihazlara uyumsuz diye. Şimdi arkadaşlar hepsine cevap vermeye çalışacağım tabii ki de. Şimdi arkadaşlar eFootball 2024 mobil öyle bir çıkacak ki çünkü arkadaşlar analik çıkacak vesaire, yeni nasıl söyleyeyim, yeni görünümler çıkacak. Hatta eFootball 2024 mobilin yeni trainleri ve eFootball 2024 mobilin betası çıktı diyebiliriz. Yeni görselleri falan şu an elimde, sadece benim elimde arkadaşlar. Hepsini yayınlayabilirim isterseniz. Onu da arkadaşlar son günlere bırakmak istiyorum açıkçası. Ama isterseniz sizlere erken bir vakitte de yayınlayabilirim. Öncelikle bunu da belirtmek isterim. Çünkü arkadaşlar elimden geldiği kadarıyla Arapların, Japonların, İngilizlerin, Avrupa sürümündeki yeni kullanıcıların arkadaşlar bilgilendirmesi ve bunun sızıntı görselleri, sızıntı bilgileri elime geçiyor. Ama dilerseniz arkadaşlar yayınlayabilirim. Şimdi bunların yanında da arkadaşlar Neymar. Bakın PES 2021 mobil zamanında da ikonik kartlar vardı. Bakın görüyorsunuz. Daha yeni onu paylaşmak istedim. Bir ironi yapmak istedim. Rashford aynı şekilde. Yani bu isimlerle arkadaşlar Konami'nin bir ortaklık anlaşması var. eFootball 2024 mobil çıktığında arkadaşlar şunu belirteyim ki mükemmel kampanyalarla Konami karşımıza geleceğine eminim. Bu kampanyaların içinde de aynı gördüğünüz gibi Neymar'dı, Rashford'du, Milan'ın efsane ismi, Bayern Münih'in efsane ismi, Coman gibi arkadaşlar. Bu isimlerin de arkadaşlar kampanyalar arasında yer almasını bekliyoruz. Çünkü neden? Şimdi eskiden Bayern Münih yıl dönümü kampanyası vardı. Manchester United yıl dönümü kampanyası vardı. Arsenal yıl dönümü, yani Konami'nin ortaklık anlaşmasını imzaladığı takımlarında yıl dönümü kampanyaları geliyordu. Barcelona'yla ortaklık anlaşması imzaladı. Arsenal'la, Manchester United'la zaten vardı. Aklıma başka Neymar'la zaten bildiğiniz üzere Barcelona zamanındayken epik kartlar olarak geliyordu. Yani arkadaşlar birçok takımla şeyi imzaladı Konami, ortaklık anlaşmasını imzaladı. Bunu da arkadaşlar bildiğiniz üzere eFootball 2024 mobil için, hatta eFootball serisi için yapmıştı daha doğrusu. Bunun nedeni ise arkadaşlar bildiğiniz üzere o dönemler Konami PES ismini kaldırdı, eFootball ismini getirdi. Farklı bir ana yüz, farklı bir arayüz getirdi. Bu noktada da arkadaşlar bomba gibi bir başlangıç yapması lazım değil mi? Yani Konami'nin. Onun için arkadaşlar Konami tarafından da böyle bir etkinliklerin açıkçası gelmesini bekliyorduk. Ve sırasıyla artık hepsi de gelmiş bulundu.
Şimdi arkadaşlar bedava bir şekilde kazanabileceğimiz Ronaldo'ya gelelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere epik oyuncular artık geliyor. Ronaldo'nun da artık dediğim gibi jübilesini yapmasına çok az bir süre kaldı. Hadi diyelim 5 yıl 10 yıl oynasın. Ama arkadaşlar gitgide de tabii ki de oyuncunun performansı düştüğü için Premier Lig'den, La Liga'dan takımlar pek fazla istem yapmıyor. Ama tabii de benim gönlümde Ronaldo'nun yeri bir başka, Lionel Messi'nin yeri başka, İbrahimovic'in yeri başka. Tabii de bu isimler tartışmaya girilmeyecek isimler. Ama şunu da belirteyim ki arkadaşlar, Cristiano Ronaldo'nun artık, Lionel Messi'nin, Ronaldo'nun artık devri gitgide yani yaşlanıyorlar. Her oyuncu yaşlandıkça artık arkadaşlar unutulmaya şey yapar. Mesela Beckham da vardı zamanında, şu an epik oyuncuları geldi miydi seviniyoruz. Ama aynı şekilde Ronaldo'nun da Lionel Messi'nin de epiklerini artık oyuna sırasıyla gelmesini bekliyoruz. Artık jübilelerini de yapmasını sırasıyla bekliyoruz. Şimdi aynı şekilde arkadaşlar bu noktada da şunu belirtmek isterim. Şimdi Cristiano Ronaldo'nun arkadaşlar eğer jübilesini yaparsa, yani 1-2 yıl içerisinde yapması da bekleniliyor arkadaşlar. Aynı şekilde Lionel Messi de öyle. Yani bir 5 yıl falan oynayabilirse zaten. Yani aynı şekilde Ronaldo da öyle. Yani zaten kadar da oynayabilirler tabii ki de. Sonuçta arkadaşlar bu oyuncular süper yıldız bir oyuncu. Bunda hepimiz hemfikiriz. Ve Brezilya Ronaldo'ya gelecek olursak arkadaşlar Pele gibi, Brezilya Ronaldo gibi bu isimlerin de artık dediğim gibi oyuna gelmesini bekliyorum. Dediğim gibi pusuda kalın arkadaşlar. Bomba gibi bir bilgilendirme videosu gelecek eFootball 2024 mobil ile alakalı. Harikalar ötesi bir bilgilendirme videosu gelecek. Çünkü cihazlarımız kaldırımı ve takımlar silinebilir. Bu noktada bir yapmanız gereken önemli bir şey var. Onu anlatacağım arkadaşlar. Hepsini detaylı bir şekilde bir video sığdırmayı düşünüyorum. Veyahut da bir canlı yayın da olabilir isterseniz tabii ki de. Baktığımızda da diyeceklerimiz buraya kadar da arkadaşlar. Videomuzun başında gördüğünüz like'ın atlayanlar için tekrardan söylüyorum. Yeni de eFootball parası çekilişimizde bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimiz 2130 eFootball parası, yani toplamda 4260 eFootball parası satın alacağım. Katılmak için ise yapmanız gerekenler kanalımıza abone olmak, videomuza like atmak ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtmektir arkadaşlar. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone de olursanız videomuza like atıp ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz de size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesap ilerliyoruz. Çekilişlerimizde de aklınıza takılan sorularınız, sorunlarınız varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Elimden geldiği kadarıyla cevap vermeye çalışıyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Seviliyorsunuz. Bay bay.